Merhaba değerli izleyenler, İlkadım T V haber bültenine hoş geldiniz. İlkadım'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi gaziler, gazi eşleri ve şehit yakınları için önemli bir karara imza attı. Detayları haberimizde izliyoruz.
İlkadım Belediyesi gaziler, gazi eşleri ve şehit yakınları için önemli bir karar aldı. Belediyeye kendi parselleri için abonelik ve yapı ruhsatı almak amacıyla başvuran şehit yakınları ve gaziler alınan bu ücretlerden muaf tutulacak. Oy birliği ile kabul gören düzenlemeler içinde yerel yönetimler arasında tek Türkiye'de örnek bir karar ile şehit yakınları ve gazilerine Yapı Kontrol Müdürlüğü'nce alınan abonelik işlemleri gibi tüm ücretlerden muaf tutularak aynı zamanda kendi parseline yapacakları binalara ilişkin yapı ruhsatı ücretlerinde tahsis edilmeyecek.
Değerli izleyenler, İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri işlek cadde ve sokaklarda bulunan iş yerlerinin kaldırım işgali yapmamaları için çizgi çalışması yaptı.
İlkadım Belediyesi cadde ve sokaklarda vatandaşın rahatça yürümesini engelleyecek biçimde yapılan kaldırım işgalinin önüne geçmeye devam ediyor. Ekipler sokağa çıkma kısıtlamasını değerlendirerek iş yerlerinin önüne çizgi çalışması yaparak vatandaşın yolunu açıyor. İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri işlek cadde ve sokaklarda bulunan iş yerlerinin kaldırım işgalini önlemek için harekete geçti. beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu çerçevesinde yaya yolunu kapatan ya da sınırlayan iş yerleri için çizgi çalışması yapılıyor.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Mete Adanır Spor Salonu'nda polislik sınavlarına ücretsiz hazırlanarak başarıyı yakalayan gençler, Başkan Necattin Demirtaş'ı ziyaret ederek teşekkürlerini sundular. Ayrıca özel yetenek sınavına hazırlanan dört yüz elli adaydan üç yüz ellisi başarıyı yakaladı.
İlkadım Belediye Başkanı Recaattin Demirtaş'ın talimatlarıyla iki bin yirmi bir yılı Mete Adanır Spor Kompleksinde özel yetenek sınavları için hazırlanan parkurda başarıyı yakalayan adaylar Başkan Demirtaş'a teşekkür etti. Başkan Demirtaş, belediyemiz çatısı altında var olan imkan ve tecrübeleri gençlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah sınav sonucunda hepiniz başarılı olup ilçemizi en güzel yerlerde tanıtıp temsil edersiniz dedi.
Ben Emel Carus. Bizler e, polis adayları olarak burada uzun ve zorlu bir süreç gerçekleştirdik. Düzenli olarak antrenmanlarımızı yaptık, kondisyon çalışmalarımız, drillerimizi düzenli olarak yaptık ve burada güzel dereceler elde ettik. Sınavda da bu başarıyı yüzde seksen beşimiz gerçekleştirdi. doksan beş yüz alan arkadaşlarım oldu. Onları da tebrik ediyorum. Bizlere ücretsiz olarak bu imkanı sağlayan İlkadım Belediye Başkanımız Sayın Necattin Demirtaş ve buradaki tüm çalışanlara teşekkür ederiz.
Ben Sinan Tuğrul. Zorlu şartlar altında yirmi yedinci dönem parkur çalışmalarını başarılı bir şekilde bitirdik. Pandemi döneminden dolayı seksen bir il içinde Samsun'daki parkurlar kapatılmıştı. Bu sebeple arkadaşlarımızla beraber parkurların açılması için birçok kez yetkili organlara gidip dilekçeler vermiştik. Bu zorlu şartlara rağmen üstün başarılar elde eden arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Bu süreçte desteklerini hiç eksik etmeyen ve bize bu imkanı sağlayan Sayın İlkadım Belediye Başkanımız Necattin Demirtaş'a, Belediye Başkan Yardımcımız Şerif Mırık'a ve Spor İşleri Müdürü Hakan Karaman'a teşekkürler ederiz.
İsmim Doğukan, soyadım Altay. Bu zorlu pandemi döneminde ben ve iki kuzenim farklı yerlerde parkur yaparken, yani ücret öderken burada ücretsiz bir şekilde faydalandık. Bunun için bizlere yardımcı olan, parkurda geçmemize vesile olan herkese teşekkür ederiz.
İlkadım Belediyesi Mete Adanır Spor Kompleksinde POMEM sınavlarına hazırlanarak başarıyı yakalayan gençler İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'a teşekkür ziyaretinde bulundu. Başkan Demirtaş, ekip arkadaşlarımızla birlikte tüm çocuklarımızın ve gençlerimizin belirledikleri hedeflere başarıyla ulaşabilmeleri adına yoğun çaba sarf ediyoruz. Farklı branşlarda sınav heyecanı yaşayacak olan tüm gençlerimize başarılar diliyorum diye konuştu.
E, bu imkanlar sayesinde teşekkür ederim. E, sürelerimiz düşmüş oldu ve spor mülakatlarımızı geçmiş olduk.
Ben başladığımda bir dakikayla başlamıştım. kırk altılara kadar indim salonda. Çok büyük ilerlemeler kat ettik. Çok teşekkür ediyoruz belediyemize böyle bir imkan verdiği için, böyle bir imkan sağladığı için.
Kıymetli izleyenler, İlkadım Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'ne bağlı ekipler vatandaşların sağlıklı ve hijyenik gıdaya ulaşmaları için ilçedeki gıda ürünleri satışı yapan marketleri tek tek denetledi.
Vatandaşların sağlıklı ve hijyenik gıdaya ulaşması için çalışmalarını sürdüren İlkadım Zabıtası ilçede denetimlerini sürdürüyor. Bu kapsamda ekipler merkezdeki market ve gıda ürünleri satış noktalarını tek tek denetledi. İlkadım'da temel ihtiyaç ürünlerinde arz talep dengesiyle uyuşmayan fiyat artışlarının tespiti amacıyla İlkadım Belediyesi zabıta ekipleri marketlerde denetim yaptı.
Ekipler gıda ürünlerinin satıldığı işletmelerde gıdaların son kullanma tarihi ve etiket fiyatlarını mercek altına aldı.
Sosyal belediyecilik çalışmalarıyla adından sıkça söz ettiren İlkadım Kadın Koordinasyon Merkezi Hayır Çarşısı yüzleri güldürmeye devam ediyor.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın destekleri ve eşi Lütfiye Demirtaş'ın gönüllü öncülüğüyle İlkadım'da Hayır Çarşısı projesi hayırsever bağışçılardan yoğun ilgi görüyor. İlkadım Belediyesi Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü ve Lütfiye Demirtaş'ın gönüllü öncülüğünde gerçekleştirilen eşya yardımları sosyal belediyecilikte yeni bir sayfa açıyor. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın büyük bir hassasiyet gösterdiği yardımlar imecelik usulü ile hayırseverler ve ihtiyaç sahipleri arasında bir köprü oluyor.
Burası Hayır Çarşısı. Yani ihtiyaç sahibi ailelerin her türlü ihtiyaçlarının giderildiği bir nokta. Nasıl çalışıyor? Sistem şöyle. Aileler e, kendi ihtiyaç fazlası malzemeleri bizim arkadaşlarımıza iletiyorlar, Sosyal Yardım Müdürlüğümüze. Onlar bu malzemeleri alıyor, kullanabilir durumda olanları burada sergileyerek ihtiyaç sahibi aileleri buraya getiriyor. Kendi vücuduna uygun olanları bir bedel ödemeksizin alıp götürüyor. Burada bir anlamda mağaza gibi bir pozisyonu var. Tabii bunun dışında yine dışarıda kutucuklar var. Tenekeden malzemelerin koyulması için. Bunların içerisinde de işe yarayan, yani kullanılabilecek durumda olanlar yine burada sergilenecek. Diğerleri e, atılacak olan geri dönüşüme gidecek.
Geri dönüş.
Böylece ekonomiye katkı sağlayan bir yapı da olmuş oluyor. Yani hiçbir şey zayi olmuyor. Hepsi bir şekilde ekonomiye kazanılıyor. Kullanılacak olanlar tekrar kullanılıyor. Kullanılamayan olanlar da e, daha sonra geri dönüşüm için e, ilgili firmalara gönderilmek suretiyle ekonomiye kazandırılıyor. Burada ciddi bir e, geri dönüşüm olayı var bu manada. Tabii ne var bunun içerisinde? Sadece giysi değil, mobilya, efendim diğer alet, elevat, her türlü insan ihtiyacı olan tabak, çanaktan tutun, her türlü insan ihtiyacı var.
Evet.
Burada A'dan Z'ye bir ev düzülebiliyor yani icabında. Yani eve gidiyor. Hiçbir şey olmayan, buzdolabı, televizyonu vesairesi olmayan insanlara. Özellikle buradan vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. Şu anda bir evde beş altı tane televizyon var. Bunların özellikle eskilerini ya da kullanmadıklarını bize verirlerse ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırılır. Televizyon, buzdolabı, çamaşır makinesi, çocuk oyuncağı, aklınıza gelen ihtiyaç fazlası her şeyin burada ihtiyaç sahibi ailelere ulaştırmasını sağlıyor. Biz köprü vazifesi görüyoruz belediye olarak. Yapılan iş bu. Burada gönüllü grubu var. Etrafımızdaki insanların tamamı ücretli değil, gönüllü olarak burada faaliyette bulunuyorlar. Bu da çok anlamlı bir şey.
Emeğinden, zamanından, hayatından vakit ayırarak burada hizmet etmeye çalışılıyor. Bu çorbada benim de tuzum olsun diyen halkımıza bu konuda destek vermeye çağırıyorum. İnşallah önümüzdeki dönemde bu daha hızlı artarak devam eder diye düşünüyorum. Evet.
İlkadım Belediyesi hizmet kalitesini arttırmaya yönelik eğitim seminerleri vermeye devam ediyor.
İlkadım Belediyesi için çalışan personellere yönelik eğitim seminerlerine ara vermeden devam ediyor. Bu kapsamda faaliyetlerin verimli hale getirilmesi ve vatandaşların sorunlarına hızlı çözümüne yönelik imar mevzuatı hakkında yapı kontrol personellerine hizmet içi eğitim semineri düzenlendi. Bu kapsamda faaliyetlerin verimli hale getirilmesi ve vatandaşların sorunlarına hızlı çözümüne yönelik imar mevzuatı hakkında yapı kontrol personellerine hizmet içi eğitim semineri düzenlendi. Her türlü mimari proje ve yerinde iskan aşamalarında başta asansör sistemi olmak üzere mutlaka ortopedik, duyma ve görme engelli insanlarımızın da yaşamını kolaylaştıran tedbirlerin anlatıldığı seminerde günlük olarak vatandaşların yaygın halde kullandığı asansör güvenliği ve periyodik kontrolünün önemine değinildi.
Kıymetli izleyenler, İlkadım'da haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.